Değerli dostlar, Reva Akademi'de yeni bir program ile karşınızdayız. Efendim sizlere yeni yeni konularla merak ettiklerinizi, öğrenmek istediklerinizi nakletmeye çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Bugün efendim Salih Yazıcı Bey bizlerle. Kendisi insan kaynakları ve kariyer gelişimi uzmanı. Kendisine iş seçiminde dikkat edecek hususlar, kariyer seçiminde ne yapmalı, işte iş, iş seçimleri nasıl olmalı, iş dünyası ile ilgili, kişisel gelişimle ilgili merak ettiklerinizi sorma gayreti içerisinde olacağız. Tabii her zamanki gibi söylüyoruz. E, merak ettiğiniz konular varsa yorumlar kısmında bizlere iletebilirsiniz. E, Salih Yazıcı Bey onları da iletir. Sonraki bölümlerde sizlere nakletmeye çalışırız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
E, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Öncelikle teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için.
Estağfurullah.
Bugün iş seçiminde dikkat edilecek hususları inşallah sizlerle konuşacağız. O konuda sizden bilgileri alacağız. Şimdi efendim öncelikle işin biraz daha temeline inmek de lazım. Tabii hani insanlar ne için çalışır? Çalışmaya niye ihtiyacımız var? Ki hani ilk önce buradan başlayalım, sonra neden iş seçmemiz gerekiyor? Onları sizden dinleyelim. Buyurun efendim.
Estağfurullah. Tabii bu çok temel bir soru. Yani insanlar niye çalışırlar? İşin açıkçası bu çok uzun dönemlerde yapılan şeylerden bir tanesidir. Özellikle insan doğar, ondan sonra belli bir eğitim süreci geçer. Onun ötesinde de sanki böyle hayata hazırlanır, çalışmaya hazırlanır.
Evet.
Yani bir kısım insanlar eğitim hayatında da çalışmaya başlar ama eğitim hayatı bir nevi sanki çalışma hayatına hazırlık dönemi gibidir. Ve bir de aşağı yukarı insanın en verimli olduğu seneler tamamıyla çalışmayla geçen seneler. Neredeyse iş artık fiziki olarak da azaldığı zaman emeklilik, artık vefat gibi noktaya kadar hep böyle işin odağında sanki iş vardır.
Evet.
Onun için yani bir de tabii insan niye çalışır sorusunu da anlamlı bir cevap verebil, verebilmek lazımdır. Veremezseniz yani sadece para için çalışır demek çok da anlamlı gelmiyor. Çünkü sadece paraya bakarsanız hayat belli bir şekilde geçiyor ve o hayata belli bir değer yüklemek lazım.
Evet.
Paranın ötesinde de e, yani hedefleri olmalı insanın, değerleri olmalı ve o değerlere de hizmet etmeli. Bu arada bunu söylerken de şeyi ihmal etmek lazım. Mesela bunu bir helal kazanmak gibi bir e, meşrulaştırmak gibi de bir şey var. Hatta bu kavrama girmişken bereket diye de bir kavram vardır. Bereket kavramı da az e, miktarla çok e, tatmin etme noktasını da vurgulamakta fayda var. Fakat tabii insan sosyal bir varlıktır. Ee, burada e, insanlarla birlikte yaşar. Bir iş bölümü vardır. Burada belli şekilde uzmanlaşıp kendi anlamında ya da, da, da kendine bir iş seçer. Asıl bugünkü konumuz bir miktar buradan e, üzerinde şey yapalım, duralım diye.
Evet.
Bu da mesela şeyin e, bir günümüzü düşündüğümüz zaman sabah kalkıp kahvaltıdan sonra yani en verimli zamanlarımızda işe gidiyoruz.
Evet.
Hatta e, o öyle bir nokta var ki on saat, sekiz saat ne kadarsa, bir de büyük şehirlerde özellikle bir iki saatte gidiş gelişi de koyarsanız aşağı yukarı neredeyse tüm verimliliğimizi işte harcama durumundayız. Hatta hatta yani çok önem verdiğimiz ailemize ve e, sevdiklerimize de yorgun belki üç dört saatimiz var. Zaten gecenin uzun bir süresi yedi sekiz saati de uykuyla geçiyor. Böyle bir tempoda işimizi gün içerisinde de çok ciddi bir şekilde verimli zamanımızı alıyoruz. Peki bu verimli zamanımızı e, harcayacağımız işimizde seçmekte nelere dikkat edeceğimiz e, hususuna bakacak olursa, e, birincisi yani üç tane temel nokta olduğunu düşünüyoruz. E, birincisi insan çalışacağı sektörü ya da alanı ya da şirketi e, kendine daha yakın olduğunu hissettiği, kendi kültürüyle, inancıyla e, yakın e, hissettiği yerde seçmeli diye düşünüyoruz. İkinci husus e, sevmek. Yani yapacağı işi sevmeli, orada heyecan duymalı diye düşünüyoruz. Çünkü eğer bir insan ya ne zaman bitse de gitsek düşüncesine gelirse, yani o hem e, o dönemi e, çok e, verimli kullanmamış olur, hem de böylelikle de hayat çok kolay kolay da bitmez.
Şimdi burada e, aklıma geldi bir şey sorayım. E, şimdi hani böyle diyorsunuz ama mesela günümüzde de şöyle bir şey var. E, insanları görüyoruz, özellikle gençleri üniversiteden mezun olduktan sonra beş sene içerisinde on tane iş değiştiriyor. Bazen sene içerisinde iki üç iş değiştiren var. Abi mutlu değilim, abi hoşuma gitmiyor, abi sevemedim bilmem ne falan. E, bir de böyle bir e, handikapa da giriyor iş bu sefer. Hani seveceğimiz işi bulmanın da daha kolay, daha kısa bir yolu nasıl olabilir? Yani bir de o var. Şimdi hep iş mi değiştireceğiz sürekli?
Tabii ister değil yani, ama şey de var, onun bir ölçüsü var. Az sonra girelim. Bu e, üç tane temel madde dedik.
Tamam. Peki.
Birincisi e, yani sektörü rahat hissedebileceğimiz, hani dünya görüşlerimize uygun bir ortam olmalı.
Hı hı.
İkincisi sevdiğimiz işi yapmalıyız ya da heyecan duymalıyız hani yaptığımız işte, mümkünse tabii.
E, üçüncü hususta tabii ki gerek maddi gerekse sosyal imkanlarına bakmalıyız. Aynı düşüncede, aynı benzer konularda.
Evet.
Şimdi işin açıkçası e, yani e, iş süreci çok uzun bir süreç. Yani yılları alıyor, hatta on yılları alan bir süreç.
Evet.
Burada e, eskiden tabii bir kariyer planlama vardı. Yani bir insan bir iş yerine girer, orada yükselir ve oradan emekli olur. Genel bakış tarzımız buydu. Ancak şimdi tabii hem e, öyle bir kariyer yolları yok. Yani işte başlıyorsunuz, işte müdür yardımcısı oluyorsunuz, şef yardımcısı oluyorsunuz. Hani böyle bir kariyer yolları şimdi eskisi kadar olmadığı için. Bir de uzmanlık alanları çok fazla şey oldu. Bir de tabii geçicilik e, son dönemin belirleyici faktörlerinden bir tanesi. Onun için biz tabii insan kaynakları uzmanları olarak yani e, ne aşırı derecede bir yerlerde e, bulunmak, o da tabii dezavantaj hale geldi.
Evet.
Ama şimdi yeni nesile beraber de bu e, tatminsizlik, bu e, geçicilik süresinin de düşmesi, fakat bu sefer de tersine insanın adapte olma sürecini düşürüyor, verimli çalışma dönemini azaltıyor. Onun için de bunu e, eskiden mesela beş yıl gibi, belki şimdi e, üç yıl, belki daha da aşağılara düşmesi gibi olabilir ama yani altı ayda bir eğer beş tane iş değiştiriyorsanız, yani bu belli ki e, sizin kendinizi kontrol etmeniz gereken bir husus var demektir. Bu arada tabii bulunduğunuz ortamla ilgili de e, iyi insanlarla birlikte olmak, e, yani bulunduğunuz ortamı daha sevimli hale getirmek biraz da işin açıkçası bizlerin elinde. Bir de şunu da söylemekte fayda var. E, iş hayatı böyle günlük gülistanlık, her zaman işte hani e, mutlu, güzel e, sürmeyen de bir iş. Zaman zaman e, değişik şekillerde e, sıkıntılar da olabiliyor. Bu sıkıntıları da e, nelerle aşabiliriz? Birincisi tabii kendi e, gayretlerimizle e, bunu aşmaya gayret etmemiz lazım. Fakat bu arada mesela orada bizim dışımızda da birçok faktör var. Bunlardan bir tanesi mesela yönetici faktörüdür. E, iyi bir yöneticiyle beraber birçok şey daha rahat hedefe ulaşılır. Ama şeyle beraber de e, iyi olmayan bir yöneticiyle beraber birlikte çalışmak da çok da kolay olmayacaktır. Burada ona göre değerlendiririz. İşte burada tabii kararı e, nedir? İstişareyle e, vermekte fayda var. Netice itibariyle bu işi bilenlerle, kendi e, ailenizle, Buna bir karar vermek mümkün oluyor. Peki şunu da en son olarak söyleyelim. Bir işi hedeflerken tek bir şeyde odaklanmakta belki fayda var ama o işi alamadığınız zaman tekrar yeniden uzunca bir sürece girmek yerine birkaç tane işi belki sıralayarak e, öncelik sırasında vererek e, hedeflemekte fayda var diye düşünüyoruz.
Salih Yazıcı Bey, çok teşekkür ederiz bu kıymetli vaktinizi bizimle ayırdığınız için. İnşallah önümüzdeki günlerde tekrar kişisel gelişim, insan kaynakları ve kariyerle ilgili e, sohbetlerimiz, konuşmalarımız olacak inşallah. E, Değerli dostlar, yeni bir bölümde görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık diyoruz.